Ara Güler'le yıllar süren bir dostluğumuz vardı. Aramızdaki güçlü bağ, sarsılmaz güven ve samimiyet, bugün onun bu dünyadaki izini sürmem için beni yüreklendiriyor. Eski dostlarla anıları sığdırdığımız fotoğraflarda Ara Güler'i konuşuyoruz. Yılmaz Bey merhaba.
Merhaba kardeş, merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Ara Güler'le ne zaman tanıştınız, nerede tanıştınız?
Vallahi ben de siz gelmeden önce 2 gündür, 2-3 gündür bunu düşünüyorum. Ya biz Ara abiyle nerede tanıştık? Daha doğrusu tanışma anımız mutlaka daha eskilere dayanıyor olabilir. Ama sohbetimizin böyle aynı masada oturup çay kahve içmişlik, muhabbet etmişlik Ara kafeyle başladı aslında. Yaşar Kartoğlu sevgili dostum. Yaşar Kartoğlu'nun vasıtasıyla oldu. Çünkü zaten orada bir aile gibi oldular. Sen de oradaydın bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani böyle bir Ara abinin sosyal ofisi gibi olmuştu orası. Bence Ara abi gibi böyle şen şakrak, neşeli, coşkulu bir insan için de harika bir ofisti. Gelen giden belli değil. Ara sıra kızlara bakıyorduk birlikte falan. <laughs> Çok çok eğlenceli bir insandı. O ara işte öyle bir yoğun, ara sıra yoğun sohbet etme imkanını o zaman buldum. Ben çok şanslı sayıyorum kendimi yani. Çünkü bence bu dünyayı lezzetli hale getiren insanlar büyümeyen, büyümeye direnen çocuklardır. Ara abi ruhunu teslim ettiğinde de çocuktu. Herhalde sen tanıştığında da çocuktu. Çünkü bilge bir çocuk duygusunu hiç kaybetmeyen, şimdi bu insanlar zaten şunu görürsünüz yani. Ben de doğrusu bütün hayatımdaki rota budur yani. Hiç büyümek, çocukluktan vazgeçmek istemedim hiç. Çünkü onlar mesela şöyle özellikleri vardır. Her insanla aynı şekilde konuşurlar. İster kral, ister kim. Herkesle aynı şekilde, aynı üslupla konuşurlar. Kendi kimliklerini onlara kabul ettirirler. Onların lügatıyla konuşmazlar. Mesela Ara abi devlet başkanıyla da konuşsa Ara abiydi.
Bizimle konuşurken de Ara abiydi. Sokakta kimle görüşürse görüşsün. Anadolu'nun bir köyünde de kapıyı çaldığında yani karşı taraf değişirdi. O değişmezdi. Bence bu güçtür. Bu büyük bir güçtür. Yani muktedirler karşısında da, normal insanlar karşısında da aynı yapıyı koruyan, bence dehanın özünde biraz bu vardır diye düşünüyorum. Çünkü neyi ciddiye alıp neyi ciddiye almayacağını bilmek bir insanın yapacağı doğru bir iştir. Mesela açıyorsun şeyleri, bu fotoğraf dünyasının kitaplarını. Diyor ki dünyanın en iyi 3 fotoğrafçısından birisi. Yanında oturduğun abiye bakıyorsun, dünyanın en tatlı 3 insanından birisi. Zaten bu ikisini bir araya getirdiysen muhteşem bir ömür yaşamışsın demektir. Ara abi de böyle unutulmaz bir imza hayatımıza. Hem insan olarak hem çok büyük bir sanatçı olarak.
Ara abinin vizöründen baktığınız zaman kendi kulvarlarınızda, kendi bakış açınızda neler görüyorsunuz?
Mesela şunu görüyorum ben, Ara abinin o meşhur fotoğrafları var ya, kahvede oturanlar, işte balıkçılar. Yani hepsi sanki muhteşem bir film çekilmiş, onun içinden en güzel kare seçilmiş gibi. Yani bir fotoğrafla bizim aslında bir filmde elde ettiğimiz kadar duygu üretebilen birisi. Yani film dediğin şey de zaten 2-3 bin kare fotoğraftan oluşan bir bütün. Eğer Ara Güler gibi o yoğunluğu yakalayabilirseniz, hoş geldin Neymar, o zaman tek karede bir film etkisini yakalıyorsunuz. İşte o büyük ustalık. O yüzden zaten senin çektiğin bir, Ara Güler'in çektiği bir kare duvarda yıllarca duruyor. Her gelen giden ona bakıp bir 10 dakika, 5 dakika, 2 dakika bir film seyrediyor. Mesela işte bu Arda fotoğrafı var bende. Birkaç fotoğrafı var bende. Ona hep bakıyorum. Odamın en güzel yerinde asılı. Ve o film hiç bitmeyen bir film. Çünkü biz film yaptığımız zaman başını sonunu çerçevesini biz belirliyoruz. Ne olursa olsun seyirci o çerçevenin dışına fazla çıkamaz. Ama derinlikli bir usta işi fotoğrafta sen kendi filmini çeker, seyredersin o fotoğrafa bakarken. Yani kahvede oturan abiler vardır ya, babanın o bir seridir yani.
Evet, evet.
Ona baktığında hani onun birazcık kurgu koysa, sen şöyle dur, sen şöyle dur yaptığı hissedilse bütün etkisini kaybedecek. Ama hayattan bir parçayı alıp dondurup sonsuzluğa aktarma işi ve bunun da en büyük ustasıydı yani.
Evet. Ara Güler Türkiye'nin ve hatta dünyanın görsel tarihi hafızasına nasıl geldi? Nasıl başardı?
Bence bu çocuksu merak ve Ciddiye alınmaması gereken şeyleri ciddiye almamakla yaptı bunu. Bunların en başında da kendisi geliyor. Yani biz zaten ilk kendimizi ciddiye aldığımızda ilk faul yapmış oluyoruz. Yani insanlar sizin için bir sürü şey söyleyebilir. Sizi Ara Güler herhangi bir sen onunla yaşıyordun yani.
Evet.
Hayatın herhangi bir anında. Ben dünyanın en iyi üç fotoğrafçısından biriyim diye bana oradan çay verin. <laughs> Öyle biri, ya biri söylemese.
Kimse bilmez.
Üstelik fotoğrafçılığını da o kadar ustaca ve elinin kiri haline getirmişti ki fotoğrafçı olduğunu bile bilmezsin yani. Tatlı, sevimli, dobra, küfrü bile kendine çok yakıştıran ne güzel bir abi. Şimdi bu ne güzel abilik çok önemli bir şey. Yani yetenek bence Tanrı'nın eşit şekilde dağıttığı bir şeydir. Yani her insanda, her insanın bir konuya özel bir eğilimi vardır. Ama karakter bizim elimizde. Karakteri geliştirmek, o karakteri seçmek. Yani Ara abi çok iyi bir insandı. Yani çok tatlı, dobra, senin hoşuna gitmeye asla çalışmayan, aksi ise aksiliğini de ortaya koyan özgür bir adamdı yani. Hep özgür kaldı. Özgürlüğün birinci çerçevesi aslında bu. Kendinden, egondan özgür olmak. O bunu başardığı için çok özel bir insan oldu. Hani bu kadar sevimli olmasa gene kitaplar yazardı, gene hayranlık duyulurdu. Ama bu kadar sevilmezdi.
Ara Güler sizin film setlerinize geldi.
Allah'a şükür geldi yani.
Van'da ben de birlikteydim. Vizyon Tele'ye geldi. Sonra işte İstanbul'da organize işlere falan geldi.
Organize işlere geldi.
Ara Güler'i film setinizde gördüğünüzde neler hissettiniz?
Ya ben şimdi
Sizi neler etkiledi?
film çekerken dönüp dönüp arkadaşlara diyorum ki ya şu Ara Güler değil mi? Yani ben yanlış görmüyorum. Birlikte geldik setimizde. Yani bizi çekiyor falan. Biz film çekerken o da bizi çekiyor. Ben o günü anladım ya. Ben bir şey olmuşum yani. Ara Güler sete geldiğine göre biz bir şey yapıyoruz yani herhalde. Bir kere bence önemli olan şey şuydu. Ara abi merak etti. Yani Ara abinin sinemayla ilgili fikirlerini, kötü sinemayla ilgili ne kadar katı düşünceleri olduğunu. Hatta onun bir lafı var. Dedi kedi geçmiyor ya bunların filmlerinde. Arkadan bir kedi geçmiyor ya. Arka plana çok kafayı takıktı ve ki ben sinemaya başlamadan önce ya da ilk yıllarda bu röportajını hatırlıyorum. Bizim setleri arkadaşlar bilirler yani. Arka plandaki trafik konusunda ben Çok titizimdir yani. 4 katlı T3 kadın sonunda görmüyor, oraya da bir kişi gitsin dursun falan. Ara abinin dediği buydu. Önde iki kişi konuşuyorlar, arkada bir hayat yok diyordu. Dolayısıyla da hani bir kere bizim setimize geliyor olması herhalde bizi beğeniyor duygusu yaratmıştı ki yani gelmeye değer bulduğu bir setti. Bir kere o gurur zaten bana hala da yetiyor. Ama böyle tatlı şeyler de yaşadık. Tabii ışığın ustası olduğu için o.
Evet.
Yani şeyde işte o organize işlerin şeyini çekeceğiz. Galata <clears throat> Köprüsü'nde Tolga Çevik'le sahne var. İşte ben ona Evreşe'nin yolları dar ama falan filan. Uzun da diyaloglar aslında. Gün batımında çekmek için uzun bir diyalog. Bir de Galata Köprüsü'nde çekiyoruz. Yani Galata Köprüsü'nde film çekmek, çekenler bilir. Zaten çekenler bilmez. Çünkü kimse çekmez o saatte. 100.000 kişiyi durduracaksın, çevireceksin, edeceksin ve gün batımı aralığında çekeceksin. Bir orada bir telaş ettim ben. Bulut var çünkü. Bir giriyor, bir çıkıyor, bir giriyor, bir çıkıyor. Ara böyle baktı, dedi ki 12 dakika sonra çekersiniz dedi. 12 dakika sonra orada bulut kalmaz dedi. Hatta yanlış hatırlamıyorum inşallah. Ve tertemiz oldu.
Ezdirme kendini şuna. Ezdirmeyeceğim abi. Ne intiharı be? Üstüne gideceksin. Gideceğim. Bak oğlum, insanların da aynı arabalar gibi bir rölantisi vardır. Rölanti sağlam olacak. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Her ortama uyacaksın. Ne lazımsa onu olacaksın oğlum. Hani bazı hayvan vardır, gider durduğu yere benzer. Bakalemun hesabı işte. Bakalemun değil, bukalemun abi. Süpermen, beni düzeltme.
Hayattan herhangi ekstra bir şey, ekstra bir torpil talep etmeden bir sanatını yaptı, hayatını yaşadı ve muhteşem izler bıraktı. Sevimli bir dahiydi. Sevimli bir dahi. Deha bazen insana bir şımarıklık duygusu verip bütün o sempatiyi alıp götürebilir. Sempatiyle birleşen deha bu gezegendeki en eşsiz şeydir. O da Ara Güler'de vardı.
Siz şairsiniz, sinemacısınız, yönetmensiniz.
Elden geldiği kadar. He.
Ara Güler'in fotoğraflarına baktığınız zaman az önce de sohbetlerinizde anlattınız.
Onun fotoğraflarında hep bir insan, mutlaka bir insan vardır.
Evet.
Çünkü insansız fotoğraf ona göre ölü fotoğraftır, yaşanmaz fotoğraftır.
Öyle derdi değil mi? Öyle derdi.
Yönetmen olarak, tekrar ediyorum, bir şair olarak onun fotoğraflarını rahatlıkla okuyabiliyor musunuz? Ya da bir sinemayla bağlayabiliyor musunuz?
Tabii. Ya Ara abinin bir kere en sevdiğim yanı hayatında hiçbir döneminde entelektüelizme sapmamış bir insan. Yani bunu Ara Güler bir, hatta fotoğraf çekiyorum da demiyordu. Resim çekiyorum diyordu. Resim çekiyorum ben. Şimdi birisi birisine resim çekiyorum dese oradan bir ukala dümbelek mutlaka düzeltir. Fotoğraf o falan. Ara Güler resim diyorsa resimdir o.
Bitti.
Sen mi daha iyi bileceksin? <laughs> Ara Güler mi daha iyi bilecek bir şey? Biz mi daha iyi bileceğiz o mu? Demek ki doğrusu resim çekmekmiş. Yani entelektüelizm bilgiçlerin yoludur. Hiçbir zaman gerçek bir bilge o bilgiç yola girmedi, girmez. En iyi örneğimiz bu konuda. Yani onu tanımayan birisi sofrasına otursa, muhabbetin kralını yapar gider, hiç de bilmez ki ya bu adam, haberin var mı bu adam kim? 3 tane yabancı dergi okuturum, dilin damağına yapışır yani. Şimdi bunu saklayan, yani saklıyormuş gibi yapan bir ego da yok. Hiç yok, hiç umurunda değildi yani. İsim, şan, şöhret. İşte bundan özgürleşmek bu gezegende yapabileceğimiz en uç şey. Dolayısıyla da onun her çektiği resme bir şiir yazılır. Zaten o fotoğrafın kendisi bir şiir. Yani o anı, o şeyi işte hani en meşhurları, başyapıtlarına gidersen Edirne'de, Selimiye'deki camideki şey.
Allah yazısından bahsediyorsunuz, evet.
Allah, artık fotoğraflarının ismi var mı bilmiyorum. Koyuyor muydu isim? Onlara bile isim mi koymuyor?
Var var.
He.
İşte hamallar var, işte Kumkapı balıkçıları falan var.
Ha. Mesela o ne? Allah mı şeydekinin ismi?
Evet, Allah yazısı.
Yani zaten kendisi, şimdi bunlar hep birbirinin içinden geçen, birbiriyle zaman zaman eşleşen sanat formları. O fotoğrafı artık başka bir şey yapmaya gerek yok. Kendisi konuşan, şiirini de kendisi söyleyen, minnacık ama kocaman bir film etkisi yaratan bir şey. Yani bunu bir tek kareyle yapmak Yani bazen biz 3000 kareyle o kadar etki yaratamıyoruz.
Teknoloji çağında yaşıyoruz. Her geçen gün farklı.
Hep öyleydik biliyor musun? Ama bu ara dijital teknoloji <laughs> çok adı öyle geçiyor.
Evet.
Yoksa ben doğduğumdan beri hep bir teknoloji çağıdır yani.
Artık şimdi hani işte sinemayla ilgili olsun, fotoğrafla ilgili olsun herkesin elinde bir makine, telefonla da ne bileyim kısa filmler çeviriyorlar ya da ne bileyim fotoğraf çekebiliyorlar.
Evet.
Bunlar da birçoğu profesyonel anlamda yapıyorlar.
Evet.
Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Ara Güler fotoğraf çektiği zaman fotoğraf makinesi diye bir şey vardı. Ve bu sadece Ara Güler'de yoktu. Bu çok vardı. Herkeste vardı. Yani. İsteyen herkes gidip alabiliyordu. Dolayısıyla fotoğrafı çeken makineler, aletleri değil, sanatçı.
Evet.
Fotoğrafı diğerinden ayıran şey kafasının içindeki algısı sanatçının. Ama yayılan şey ne? Evet, herkes de enteresan şekilde de üst düzey çekebilen, kendi kendine Photoshop yapabilen acayip makineler çıktı. Fakat şu tartışılıyor, bu fotoğraf sanatını bitirdi mi? Yoksa herkesin emrine mi sundu? Yani herkes mi fotoğrafçı oldu? Fotoğraf sanatı mı bitti? Biraz çoksa yoktur prensibi de burada geçerli bir şey yani. Çoksa yoktur, yoksa çoktur. Şimdi emeksiz bir sürü fotoğraf elde ediliyor ve şimdi insanlar eskiden albümlerine koydukları şey şimdi Instagram'da
Hesaplarına.
kendi albümleri haline geldi. Yani insanın ortak fotoğraf albümleri var. Ama hala Ara abinin fotoğrafı duvarda o duruyor yani. Bunlardan hiçbirisini alıp duvara asmıyorsun. Assan da bakmıyorsun. Uzun sürede bırakmıyorsun. Yani çok merak ediyorum. Son dönemlerinde Ara abi ne diyordu bu işlere?
Yani Ara abi ilk başlarda yadırgamıştı bu işte dijital makineleri falan.
He, sonra aldı ama gördün mü?
Aldı. İşte bir foto muhabiri arkadaşın elinde bir makinenin çekmiş olduğu bir fotoğrafı görünce sonuçlar çok hoşuna gitti. Renkler çok hoşuna gitti. Ve o zaman başladı. Ama şöyle bir şeyi vardı. Yani fotoğraf yalan söylemez bir lafı vardır Ara Güler'in. Bu zamanda sanki fotoğraf yalan söylemeye başladı. Şimdi az önce de biraz ona değinmek istedim size sorduğum soruda. Yani gençler işte çekiyor fotoğrafını ama fotoğraflarına bir şeyler ekliyor. İşte ne bileyim bir tarafına bulut koyuyor ya da bir oradan Ara Güler'in sokağından geçen kedi ekliyor.
<laughs> Şimdi sinemada da biz o imkanlarla şimdi değişik bir yere geldi. Eskiden fotoğrafçı gibi film yapardık. Şimdi ressam gibi yapabiliyoruz.
Hı. Evet.
Bu ne demek? Fotoğrafçı bulduğuyla Işığı yakalayacağım, bulacağım, zulaya yatacaksın ve bulduğunla aslında yetineceksin. Evet. Şimdi şöyle imkanlarım var yani şu yolun sağına bir şelale koysak nasıl olur? Olur filan. İstediğin görseli yaratma imkanın var. Bu tabii Ara Güler gibi otantik, organik bir fotoğraf ustası için evet yalan bu. Orada şelale falan yok. Ama bu imkanları doğru kullanıp doğru bir anlatıya ulaşmak mümkün. Çünkü amacımız şu: ister bir resim yap, ister fotoğraf yap, ister bir film yap. Amacımız duygulardan, duygu koleksiyonundan herhangi birini üretmek, üzmek, sevindirmek, düşündürmek, güldürmek ki bunlar 30 çeşit değil. 5-6 tane duygumuz var zaten. Yani bütün bir ömrü duygular üzerinden görürsen güleceğiz, ağlayacağız, üzüleceğiz, düşüneceğiz, canımız sıkılacak, çok neşeli olacağız, çok üzgün olacağız ve öleceğiz. Bu. Dolayısıyla sanat da bunlardan birini veya birkaçını aynı anda, ki ben ironi anlatıcısıyım. Ben böyle bunun birkaçını bir arada severim. Arabi de öyle görürüm yani fotoğrafların hepsinde bir ironi, hep bir böyle dışarıdan bu memlekete ulan senin çirkinliğin bile güzel diye bakan bir göz görürüm yani. Dolayısıyla onu yaratacak olan şey sanatçının aklı ve zihni, sanatçının kendisi, aletler değil. Aletler, ben doğdum, şimdiki çocuklar çok acayip diyorlardı. Ortaokula geldim, şimdiki çocuklar çok acayip. Lise sona geldim, çocuklar çok acayip. Şu anda da çocuklar çok acayip. Memlekete bakıyorum, hangi çocuk ne icat etti? <laughs> Yani kim hangi Facebook'u buldu? Yok, o kadar da acayip değiliz. Aletler acayipleşince çocuklar da acayipleşiyor zannediyoruz. Oysa çocuklarımızı aynı şekilde eğittiğimiz sürece acayip macayip bir şey yok yani.
Milyonlarca genç sizi takip ediyor. Ben bunu biliyorum. Sosyal medyada olsun, televizyonlarda olsun, görsel basında olsun. Bu gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
<laughs> Ya bir kere kendinizi önce bir anlamak lazım. Yani ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Etraf değil yani. Ben bu hayatta ne olmak, ne yapmak istiyorum? Hatta ne olmak da tuhaf bir laf yani. Zaten bir şey olmuşsun. Ne yapmak istiyorsun? Hangisini yaparsam mutlu olurum.
Şimdi hangisini yaparsam başarılı olurum başka bir konu. Hangisini yaparsam mutlu olurum. Biz şöyle zannediyoruz. Başarı mutluluk getirir sanıyoruz.
Evet.
Bakın bakalım etrafta başarılı bir sürü insan var. Acaba mutlular mı? Çünkü başarılı dediğin, sen başarı zannettiğin şey günde 18 saat manyak gibi çalışmak, hiçbir hayat yaşamamaksa bu mutluluk getirmez. Ben de diyorum ki galiba, bunu da demiyorum, yaşayarak tespit ettiğim bir şeyi seslendiriyorum. Mutluluk başarıyı getiriyor olabilir. Ama başarı mutluluğu getirmez. Ve açlık korkusu, şu bu, herhangi bir korkunun da buna bir faydası yok. Bence gençlerin yapacağı şey, bir kere çocuk kalın. Bilgiç değil, bilgelik peşinden gidin. Cevap vermeyin, soru sorun. Bilge çocuk olarak kalan herkes mutlu olur. Mutlu olmak bir başarıdır zaten. Tıpkı Ara Usta gibi.
Son olarak Ara Güler'le ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hastasıyım. Hastasıyız.
Kimin? Ara abi.
Ara abinin. Ya ben bu gelmeler gitmeler, ya bir gün biz de gideceğiz. Bu video biz göçtükten sonra da seyredilecek.
Evet.
Yani ölmek sadece unutulmaktır yani. Unutulsak da problem yok ayrıca da. Yani göçüp gidene göre vay be.
Ne yapmak lazım unutulmamak için?
Zibidiler. Hiçbir şey yapmamak lazım. Unutulmayı umursamamak lazım. Ya unutursanız unutun, ne yapalım yani. Ben söyleyecek şey şudur yani. Vallahi elimizden geleni yaptık yani. Öbür dünyada nasıl, ilk dünyada nasıldı işler, ne yaptın?
İşte ben de onu diyorum ki Ara Güler gibi, sizin gibi insanlar unutulacağını zannetmiyorum.
I did my best. <laughs> Ya unutanın da canı sağ olsun, unutmayanın da ama Ara Güler gibi insanların bize verdiği en önemli duygu şudur. Bu adamdan, bu abiden keşke daha çok olsaydı. Keşke daha çok olsaydı. Dünyayı bu abiler yönetseydi. Keşke.
Doğru.
İşin sonunda uzun vadede bu abiler yönetir zaten.
Yılmaz Bey, çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu sayenizde, sağ olun.
Rica ederim.
Kendi arşivimden size bir Ara Güler fotoğrafı getirdim. Fotoğraf yanımda. Bunu size takdim etmek istiyorum.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ha, hem de bu mu?
Hem de o.
<laughs> Hem de bu mu? Vay maşallah ya. İşte bunu diyorum ya.
Kum kapı balıkçıları dediğimiz.
İşte bunu diyorum dayı.
Evet.
Yani Her fotoğrafına diyorsun ki keşke bunun filmi olsaydı. Ya da tek başına bir film.
Ve yapılabilir aslında bu. Yani aylarca bu balıkçılarla balığa çıkıyor, gece sabahlara karşı gidiyor birlikte. Onların hayatına giriyor. Onların fotoğraflarını çekiyor.
Zaten bu rahatlığı, yani adamın bu rahatlığını yanında o samimiyetle kuruyor anladığım kadarıyla.
Tabii. Tabii.
Çünkü geldim merhaba şöyle durun fotoğrafı değil bunlar yani.
Değil, haftalarca.
Muhteşemsin. Neyse bir gün hepimiz buluşacağız Ara abi. Hiç küfürsüz bitirdik ya. Ara abiye yakışmadı bu program. <laughs> Siz bir yere bir bip koyun o anlar.
Bence.
<laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Muhteşem. Haydi bakalım.